Hep farklı sebeplerden de olsa da her acının hissedildiği yer aynı, yüreğin baş köşesi olmuştur. Aşk acısı, ana babanın veya çok yakın bir insanın vefatının acısı, savaş, yokluk, kıtlık gibi olaylar. Bütün bunların adı acı. Hissedildiği yer yürek olsa da her birinin verdiği hüzün ve acı farklıdır. Bu meşhur türkümüzün hikayesi de evlat acısıyla yoğrulmuş ve bu acı dilden dile, nesilden nesle aktarılmıştır. Allah kimseye böyle bir acı yaşatmasın. Eski zamanların Erzurum'unda hikayemizin kahramanları yeni evli bir çifttir. Henüz yeni evlenmişlerdir ve doğal olarak çocuk sahibi olmaları beklenir. Ancak geçen zamana rağmen bu güzel haberi verip ailelerini sevindiremezler. Daha fazla zaman geçince artık ümitleri kesilir ama evlat hasretiyle yanıp tutuşurlar. Yıllar geçtikçe bu ümitleri hep boşa çıkar ve son çare olarak bir evlat edinmeye karar verirler. Nereden, kimden ya da hangi şartlarda buldukları bilinmese de bir erkek bebek evlat edinirler. Ancak hikaye bu ya. Evlat edindikten kısa bir süre sonra genç baba vefat eder. Dünyada yalnız kalan anne ve minik evlatlık birçok zorluk ve imkansızlıkla baş başa kalır. Yıllar geçer, evlatlık oğlan büyür, delikanlı olur. Bir savaş öncesinde eli silah tutan herkesin askere alındığı bir dönemde o da cepheye vatan savunmasına gider ve bir zaman sonra da şehit haberi gelir. Bu acı haberle zaten köz gibi yanan yüreği daha da kavrulan anne içi yana yana bu ağıdı yakar. Eledim eledim hörlük eledim.
İbrahim.
Ne çare? Büyüttüm besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi can, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın ateşini can tenime saran. Bizi kınamasın ehli dil olan, yandı ciğerim can, buna ne çare? Bizi kınamasın ehli dil olan, gitti de gelmedi can, buna ne çare? Gitti de gelmedi can, buna ne çare?